Bayılıyorum. Herkes kendi <laughs> hayatına baksın. Ne münasebet. Tahammülüm yok. Ay dişlerim şaka mı? Bana diyemezsin. Beni bir ağlattınız <laughs> falan ama yok böyle bir güzellik. Bu nasıl bir doku? Bir saniye. Aa, bu nedir? Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki. İyi ki ve iyi ki geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir geleneğimizi daha yerine getiriyoruz ve markalardan gelen ürünlerle birlikte hazırlanıyoruz. Onları deniyoruz, mıncırıyoruz, makyaj yapıyoruz. Bu arada Instagram'daki benimkiler burada mı? Çünkü saç sosisi denedik arkadaşlarım. Ne şunları. Dün gece hayatımın en kalitesiz uykularından <laughs> birini yaşadım. O kadar sinirliyim ki. Ve ben bunu beceremedim. Çok abidik gubidik oldu saçlarım. Hani o böyle maşa dalgalarını falan yapamadım yani. Deneyeceğim, denemeye devam edeceğim. Eğer kullananlar varsa aranızda hani bana böyle tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim. Çünkü inat ettim. Bende farklı çeşitleri de var. Mesela bunu yani Bosna'dan mı, Karadağ'dan mı aldık hatırlamıyorum ama galiba Bosna'dan almıştım. Bir yılı geçti hala denemedim. Bu zaten ilk saç sosislerinden. Hani onun üst versiyonları olarak böyle kadifeler ve benim dün denediğim satenler var. Bu arada gerçekten kötü olmadı ama ben beceremedim yani. O yüzden şu satenlere de özür dilerim, kadifelere de bir şans vermek istiyorum. Birazcık saçlarım tülerik görünürse yani kusura bakmayın efendim. Ve artık hadi başlayalım. Şöyle ki markalardan gelen ürünlerle zaten biz hediyeleşmeye başladık aslında Instagram'da. Biliyorsunuz ben onu ta Temmuz ayında çekmiştim. Ama 5,5 saat ham görüntüsü olduğu için editi benim için korkunçtu. Ve sürekli öteledim öteledim derken araya başka videolar girdi. Bilmem ne oldu. Bir 5-6 ay falan uzadı süreç. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'da girdik. 5-6 değilmiş, haksızlık ettim. 4 ay falanmış. <laughs> Olsun, yine çok fazla, katılıyorum. Çok haklısınız. Ben zaten paketleri açtıktan sonra aslında yazdan beri hediyeleşiyorum. Ve kendime ayırdığım, denemek için sabırsızlandığım, hala denemediğim ürün var. Onları beraber deneyeceğiz. Ve bana attığınız mesajlar doğrultusunda aslında birazcık da böyle hani daha pahalı olan markaları deneyeceğim. Çünkü şu an indirimler var. Kahkülüm olsa bile kaşımı sabitlerim. İndirimlerde Merve almaya değer mi diyorsunuz? İşte onları beraber deneyip göreceğiz. Birkaç ürünüm eksik, mesela kaş jeli gibi. Yani aslında eksik değil de sizin paketlerinizin içine koymuştum. En sevdiğim kaş jellerimden birini kullandım. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Tabii ki dudağımızı güzelce nemlendireceğiz. Bobbi Brown'un bu dudak yağını kullanıyorum. Bendekinin numarası bu arada 755. Size şöyle farkını göstereceğim. Gerçekten yapısı müthiş yani. Aplikatörü inanılmaz konforlu. Hani aplikatörün de şeyi mi olurmuş Merve demeyin. Evet, konforlusu oluyor arkadaşlarım. Dudağımı çerçevelemesem bile bunu mutlaka kullanıyorum. O kadar güzel ki. Yani dudaklarınızı hem bebek gibi nemlendiriyor hem çok güzel böyle pasparlak gösteriyor. Asla ağır bir yapısı yok. Bunun için Plump Lip Serum demişler ama bence tamamen dudak yağı gibi bir şey. Yani çok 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 güzel. Bütün yaz elimden düşürmediğim o makyaj bazım. Dior'un Forever Glow Star Filter'ı. Bendeki 2 numarası. Şöyle renkliymiş gibi bir yapısı var ama renkli değil arkadaşlarım. Bakın uyguladığımda zaten anlayacaksınız. Böyle bir parıl parıl etki yok yani. Görüyorsunuz değil mi? Tamamdır, çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum. Kurye mesaj atmış da <laughs> pardon.
<laughs> Yani bütçeniz varsa mutlaka bakmanız gereken, kendinizi şımartmanız gereken ürünlerden biri. Şöyle yapısını da size yakından göstereyim. Şey demişler, kaküllerin olduğundan beri alnına makyaj yapmıyorsun. Ne münasebet. Kız ben buraya makyaj yapmadan geçer miyim sizce? Bence buna şey denir ya, yaldır şov. <laughs> Şöyle bir kaküllerimi düzelteyim. Bu arada eğer yağlı ciltliyseniz de kullanabilirsiniz. Çünkü çok yoğun böyle nemlendirici bir etkisi yok. Ama benim gibi kuru ciltler de çok rahatlıkla kullanabilir. Çünkü o kadar da nemlendirme etkisi var. <laughs> Yani güzel bir formülasyon yakalamışlar bence. Hemen fondötene geçiyorum. İnanır mısınız rengi bana olacak mı bilmiyorum ama Nars'ın Light Reflecting fondöteni kullanacağım. Bunu bu arada cildime ilk kez uygulayacağım. Evet, biraz fazla almışım ama hayırlısı. Ve elime geçtiğinden beri MAC'in bu 170 numaralı fırçasına bayılıyorum. Bir fırçanın ne kadar güzel olabilirse bu o kadar güzel. Kılları yumuşacık, fondöteni cildinize çok güzel uyguluyor. Eğer böyle çok ince yapılı ürünler kullanıyorsanız dahi kapatıcılığını çok çok güzel arttırıyor. Çünkü dediğim gibi çok sık kıllı bir fırça. Fondöten bana anlık böyle çok sarı gelmişti ama cildime uyguladıktan sonra sanki birazcık böyle cildimin rengini de aldı. Bu fondöten için çok güzel övgüler duydum. O yüzden gerçekten ümitliyim efendim. Emektarım ve ben tabii ki. Evet, bir çıt koyu oldu çünkü boynum bayağı açık. Yazdaki rengim o kadar hızlı açıldı ki. Ki zaten ben bu arada bronzlaşmadım biliyor musunuz? Haşlandım bildiğiniz yine ve yine. Beni açık buğday tenli kızlarım çok iyi anlar. Çünkü biz güneş görünce ilk önce böyle tavuk gibi kızarıyoruz. Sonrasında bronzlaşmaya başlıyoruz. Bu arada fondöten birazcık okside oluyor. Bendeki L4 rengi. Yani bu yazın bana gerçekten çok güzel olurmuş. Keşke kullansaymışım. Bir şey söyleyeceğim. Beni Instagram'da takip etmeyen kızlarıma neden takip etmediğini sorabilir miyim? Çünkü biz aşırı eğlenmeye başladık. Instagram'ın kanal özelliği var ya. Broadcast channel efendim. Ben zaten sürekli sizinle oradan konuşuyordum ama yeni bir özellik geldi. Artık oradan sadece kanaldaki sizinkilere yayın yapabiliyorsunuz. Elimdeki ziyan oldu. Çok üzülüyorum ama silmek zorundayım. Artık sürecek bir yerim kalmadı çünkü. Kendimi iyice fondötene buluyorum ki en azından çok fazla böyle ton farkı olmasın. Konumuza geri döneceğim ama yani şu parlaklık tam olarak nedir efendim? Yani aslında zaten ikisinin kombosunun bitişi bu şekilde. Fondötenin tek başına uygulanmış halini bilmediğim için onu farklı videolarda kesinlikle mutlaka deneyip sizinle paylaşacağım ama yani şu andan gördüğüm cilt o kadar güzel bir cilt ki. Yani doğru makyaj bazı ve fondöteni matchlediğinizde evet böyle bir bitiş elde ediyorsunuz. Keşke ama <laughs> keşke rengi bana olsaydı. Yani boynumla o kadar fark oldu ki. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama yani şu an ben yaz rengimdeyim resmen. Bir kapatıcım olmadığı için Tarte Shape Tape kullanacağım. Bendeki 22N rengi. Nascita'nın 292 numaralı fırçasıyla uygulayacağım. Gerçekten kapatıcı uygularken bu fırçaya bayılıyorum. Göz altına o kadar güzel oturuyor ki bak 10 saniyesini alıyor dağıtmak. Neyse dur, konumuza geri dönelim. Ben yayınlarda o kadar çok eğleniyorum ki. Geçen mesela beraber makyaj yaptık. Onun öncesinde dertleştik. Beni bir ağlattınız <laughs> falan ama iyiyim şu an, sıkıntım yok. Orada o kadar biz bizeyiz ki yani böyle konuşurken bir şeyleri filtrelemiyor olmak O kadar, o kadar hoşuma gidiyor ki. Çünkü ister istemez yani sosyal medyada kendinizi filtrelemeniz gerekiyor. Bunu şey anlamında söylemiyorum. Hani karakter anlamında değil. Ama söylemler anlamında. Biraz daha yumuşak notalarda konuşuyoruz. Mesela orada benim sevgi dilimin aslında ne kadar argo olduğunu <laughs> gördünüz. Mesela ben çok severim böyle salak gerizekalı diye sevmeyi. Ama burada onu her zaman yapamıyorsun. Hatta çoğunlukla yapamıyorsun yani. Gibi gibi gibi. Hani sadece olay bu da değil. Orada dediğim gibi böyle bayağı bir içten çok kalben paylaşımlar yapıyoruz. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Cildimi pudralamadan önce krem ürünlerden ben bir devam edeceğim. Lancome'un Idol tintlerinden 2 numarasını uygulayacağım. Bunun da aplikatörü inanılmaz güzel. Hemen şöyle rengimize bakalım. Bu arada bunları sadece gözde değil yüzünüzde de kullanabiliyorsunuz. Mesela allık rengi olarak kullanabileceğiniz tonları da çok güzel. Hatta bir açık tonunu ben aydınlatıcı olarak da kullanıyorum. Ama bugün bu rengini kullanmak istedim. Hızlıca sabitlendiği için şöyle köşelerini dağıtıyorum. Şimdi bunu böyle uyguluyorsunuz ya, akşama kadar makyajınızı silene, temizleyene kadar böyle kalıyor. Krem farların kolaylığı göz yaşartıyor yani, öyle bir şey. Aslında şu an bunu bir baz olarak uyguluyorum. Çünkü MAC'in bu far paletini deneyeceğim. Şu paketlemenin güzelliği nedir? Peki bu renklerin güzelliği nedir? Paletteki renkler birbiriyle o kadar güzel kombine edebilecek renkler ki. Böyle beri tonlarında mı bir makyaj yapsak acaba? Mesela şu renkle ya da şu renkle ya da efendim şu renkle. Flormar'ın bu son zamanlarda inanılmaz popüler olan Very Berry rengini kullanacağız. Şöyle rengin güzelliğine bir bakınız efendim. Makyaj nasıl başladı, nasıl devam ediyor isimli çalışmamız. Bir anda ben gece makyajına tutuldum çünkü canım böyle <laughs> istiyor şu an. Şu rengi parmağımla uygulayacağım. Altındaki bazla bence çok güzel anlaşacak. Aa olay. Birazcık şu renkle gölge verelim. Çok yukarıya gelmeden hafifçe dağıtalım. Hani böyle buğulu bir göz makyajı olsun ama çok da ölü geline dönüşmeyelim. Abi makyajın gücü ya. Gerçekten şu gözümün farkına bakın. Şu rengi şöyle küçük bir fırçaya alacağım. Alt kirpik dibime uyguluyorum. Yani böyle biraz daha buğulu bir görüntü olsun. Pars yine neye havlıyor acaba? Geçen evde kıyamet koparıyor. Böyle affedersiniz totosunu yırttı. Biz de bir şey oldu zannettik. Bir gittik, yattığı yerden havlıyor bu arada. <laughs> Hani asla böyle bir kalkma falan da yok. Onun yattığı yer tam mutfağın önünde. Mutfağın camından da yandaki bina görünüyor. Komşumuz da balkona çıkmış, adamcağız etrafı izliyor. Pars buradan ra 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 diye. <laughs> Sus diyoruz, susmuyor. Oğlum yapma, oğlum etme, asla dinlemiyor. Sonra böyle kapıyı cırt diye çektik. Pars sustu. <laughs> Muhtemelen yine beyefendi balkona ve Pars ona havlıyor. Şu açık rengi alacağım şimdi. Birazcık şöyle göz pınarlarımdan yukarıya doğru uyguluyorum. Yani şu kısmı aslında hem temizliyor hem de aydınlatıyorum. Bir şey diyeceğim. Olay bir göz makyaj. Bu ne? Aa. Yok ya, bir far sürüp çıkacağım dediğim makyaj. Şuraya uygulanan her far güzel durur mu? Bakar mısınız? Çok iyi. Yani şu an eyeliner çekersek böyle çok arabik mi olur? Hani böyle mi bıraksak mesela? Şurada da çok güzel acı böyle mürdüm tonlarda bir kahve var. Yani bununla da bir eyeliner çekilir gibi ama çekmeyeyim ya. Tamam dur. Çeksem mi?
<laughs> Hayır, çekmeyeceğim. Kalemin kalıcılığı bu arada şaka mı arkadaşlarım? Flormar'ın Extreme Tattoo'larına kesin bakın. Her rengi çok güzel. Yani şu an ıslak mendille bile çok zor çıkarıyorum. Elim acıdı ama başardım. Yani bunu göz içime sürdüm ya şimdi. Ben dediğim gibi temizleyene kadar çıkmayacak. Madem eyeliner çekmiyoruz o zaman böyle bol bol kirpik yapalım. Lancome Hipnoz Dramayı kullanacağım. Bu bende vardı. Gelen paketlerdekini size ayırdım. Bu arada gerçekten aplikatörü çok ilginç. Normalde ben kıl fırçalarla çok iyi anlaşamıyorum ama bu inanılmaz. Yani böyle eğer kirpiklerinizde hacim hacim, kirpik kirpik bir görüntü istiyorsanız ve dediğim gibi bütçeniz varsa kesinlikle bu hipnoz dramaya bakın arkadaşlarım. Demiştim ya zaten hayatımda istediğim tek drama hipnoz drama diye. Hala arkasındayım. Dramalarla uğraşamam yani. Herkes kendi <laughs> hayatına baksın. Hemen şöyle ilk katını size göstereyim. Yani ne denebilir ki? Kahkülle maskara uygulamak gerçekten eziyet. Yani saç uçlarıma yapışıyor. O yüzden şöyle <laughs> topluyorum. Bu arada ben bu maskarayı aylardır kullanıyorum. Eğer uzun süre kullanmak istiyorsanız bu maskaranın ağzını sakın açık unutmayın. Gördüğünüz gibi hala kurumadı, etkisi yani inanılmaz. Kat kat uyguluyorum. Bütün kirpiklerimi yakalıyor. Etkisine şöyle yakından da bakalım. Baktınız mı efendim? Gidiyorum geri. Şu an alt kirpiklerime uygulamayacağım. Bana hatırlatsanıza pudradan sonra alt kirpiklerime de uygulayayım. Şimdi tene geçiyorum. Yine bronzerımı kendimden kullanacağım. Tarte bendeki Cool Bronze rengi. Şöyle pıt pıt. Zaten çok hızlıca dağılıyor. Asla böyle çamurlaşmıyor. İnanılmaz güzel. Her seferinde burnuma çok fazla uyguluyorum ama. <laughs> Nascita'nın 287 numaralı fırçasıyla dağıtıyorum ve bu kadar. Yani inanılmaz güzel. Yine yazdan beri elimden düşürmediğim Dior'un Forever Glow Maximizer'larından Rosy rengi. Aslında bunlar aydınlatıcı ama yurt dışındaki içerik üreticileri bunu allık olarak kullanıyor ki zaten bence allık olarak kullanılacak bir renk. Olay. Yani yok böyle bir güzellik. İnanılmaz hızlı dağılıyor. Hem allık hem aydınlatıcıyı tek seferde şipşak çıkarıyorsunuz. Bu nedir? Bu nedir? O kadar doğal, o kadar güzel, o kadar çabasız. Bütçeniz varsa mutlaka alın diyeceğim ürünlerden biri ve öyle hızlıca bitmiyor arkadaşlarım. Bu arada yazdan beri kullanıyorum dediğim gibi. Yani şurasına kadar daha gelmemişimdir. Sürekli şişeyi hareket ettirdiğim için anlaşılmıyor ama. Şimdi yeni deneyeceğim bir allığım var. Clinique'in Peach Pop allığı. Ben bu dokuyu nasıl bozabilirim? Size şöyle iyice netlerse eğer yakından göstereceğim. Hadi 5 yıllık emektar. Hadi. Bu nasıl bir doku? Şu an içim gidiyor. Rengimiz bu şekilde. Canlı mercan tonlarında. Şu an aslında makyajımla Dior çok güzel oldu ama bunu da denemek istiyorum. Clinique allıklar o kadar garip ki asla tozutmuyorlar arkadaşlarım. Fırçaya çok güzel geldi. Ben yine de şöyle bir fazlasını atmaya çalışacağım ama yok. Heyecanlandım şu an. İyi ki denemişiz. Farıma doğru ve kapatıcımın tam şu kısmına da uyguluyorum. Hani böyle daha bütün görünsün diye. Çok baskın yoğun bir pigment yok. İstediğiniz gibi dağıtabiliyorsunuz. Yani hata yapma riskiniz yok arkadaşlarım. Ay çok güzelmiş bunun rengi. Bozmaya devam ediyorum. Şöyle iki rengin arasındaki farkı da göstereyim. Hemen fıtı fıtı buraya da geçiyorum. Benim birazdan bu makyajı çıkarıp bir tane de işbirliği çekmem gerekiyor ama çıkarmak istemiyorum. Çok iyi oldu. Hele allığa gerçekten bayıldım. Hatta şöyle göz kapağımın üstünden bile geçiyorum.
Bu görüntüyü çok seviyorum çünkü bak çabasızca böyle bütün gösteriyorsun makyajı. Deyip artık daha fazla allık uygulamak istemiyorum. Böyle giderse palyaço modumu açacağım çünkü. Bobbi Brown'un aydınlatıcısına geçelim. Bunun rengi Quartz Glow. Şöyle elime alıyorum. Hemen yanına uygulayalım. Allık fırçamın yanına alıp uygulayacağım. Evet, birazcık tozutuyoruz. Aydınlatıcıya hiç ihtiyacımız yok. Çünkü clinique de içerisinde böyle çok hafif bir sedeflilik barındırıyor. <laughs> Konuşmakta zorlanıyorum ama uygulayalım dedim ve wow, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aydınlatıcıya ihtiyacımız varmış. <laughs> Bu bir şaka falan olmalı. Oh wow, yani hiç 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 beklemediğim bir performans bu şu an. Ya bana bak, böyle güzel şeylerle gelin yani. Bu da denemediğim ürünlerden biri zaten <laughs> anladığınız üzere. Bu video için bekletiyordum ama keşke bekletmeseymişim dediğim şeyler yine. Yine şöyle kaş altına da getiriyorum. Hani böyle bazı aydınlatıcılar vardır ya, cildinizi daha tozlu, daha böyle kusurlu gösterir. Bu onlardan değil. Aksine cildimi gerçekten çok çok iyi gösterdi. Evet, pudraya geçiyoruz efendim. Nars'ın Crystal pudrasını kullanacağız. İçinde şöyle uygulamak için bir aparatı da var. Burada da koruyucusu var. Bu pudra gerçekten çok garip bir pudra. Hani öyle yoğunca elinize falan gelmiyor arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Ama inanılmaz güzel bir matlık sağlıyor. Yani eğer cildiniz çok yağlıysa bile çok seveceğiniz bir ürün. Bak 2 saattir bastırıyorum. Gelen şey miktar bu kadar. Ama böyle cildinizin üzerinde kaymak gibi bir doku bırakıyor. Yani sıkıştırılmış pudralarda denediğim en ilginç yapı diyebilirim. Bakın şimdi size göstereceğim canlı canlı. Şöyle çizgilere dolanlar varsa diye şurayı birazcık temizliyorum. Kendi aplikatörüyle uyguluyorum. Sadece şöyle bak pıt pıt yapacağım. Gözeneklerime de uyguluyorum çünkü gözeneklerdeki etkisine ben bayıldım. Cildimdeki fark anlaşılıyordur umarım. Ha, eğer derseniz ki Merve böyle göz altlarını daha dolgun gösteren bir pudra mı? Yine başarılı ama bence bir Huda değil. Şu kısmı biraz daha yoğunca doldursun diyorsanız hani o kalınlıkta bir pudra değil. Hem hiçbir şey sürmüyormuşsunuz hissi hem de cildinizdeki o sabitlemeyi görünce anlıyorsunuz farkını. Bakın alnım zaten parlıyor. Sadece şuraya şöyle bir dokunduruyorum. Farka bakın. İnanılmaz güzel. Bir de gerçekten cildi kurutmuyor. Yani eğer kuru ciltliyseniz de çok severek yine kullanabileceğiniz pudralardan biri. Hani bazı pudralar böyle cildi çok geriyor böyle bir... Anladınız siz. Hiç sevmem. Tahammülüm yok. Çünkü zaten cildim kuru. Bir de onu sürdükten sonra iyice oluyorum böyle. Evet, makyajımız çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dudakta denemek için MAC'in rujlarını getirdim. Bu rujları gerçekten hiç denemedim. Bakın yazdan beri bu videoya saklıyorum. Özellikle şu Hug Me rengini çok merak ediyorum. Elimi bir temizleyeyim rujlar için. Yeni tertemiz bir kanvas açalım. Bu Hug Me. Bu Mull It to the Max rengi. Onu da şuraya sürüyorum. Bir yandan çok benziyorlar, bir yandan hiç benzemiyorlar. Hug Me daha soğuk alt tonlu ve daha transparan. Yani böyle çok net bir rengi görünmüyor bence. Mull It to the Max kadar yani. Şimdi opaklık denince ve renk tonu denince tabii ki Ruby Woo efendim inanılmaz pigmentli ve mavi alt tonlu, o yüzden dişlerinizi de beyaz gösteriyor. Öyleyse Başlayalım. Bu arada hepsini MAC Stone kalemimle uygulayacağım. Zaten paketlerden çıkan bütün MAC kalemleri sizlere gönderiyorum. Göndermeye de devam edeceğim çünkü hala birkaç kalemimiz var. Bu arada geçenlerde şöyle bir yoruma denk geldim. Diğer videomuzda, paketleri açtığımız videoda. Yorumu tam hatırlamıyorum ama yani olay şuydu. Hani daha uygun fiyatlıları seninkilere, pahalıları kendine. Ya o kadar sinirlendim ki bak bunu bana diyemezsin ya. <laughs> Bana diyemezsin. Beni zaten Instagram'dan takip ediyor olsaydı bu cümleyi gerçekten kuramazdı. İkincisi de zaten markalar bu ürünleri benim denemem için gönderiyor. Ve bende olmayan ürünleri tabii ki kendime alacağım. Hani denemem için gönderildi ya. Hani bana gönderildi ya. Hani kardeş payı yapmak benim tercihim ya. Beaulis'in eyeliner'ı. Bende 3 tane var. Neden diğerini de kendime saklayayım size göndermek varken? MAC'in bütün dudak kalemleri. Bak şimdi. Bak beni artık gerçekten delirttiler. Deştikçe zaten çıkıyor. Bunların hepsini ben kendim satın aldım. Bak sağdan soldan da çıkıyor. Yani göstermeme gerek mi var acaba tam olarak? Ben zaten markaların göndermesini beklemiyorum. Gönderdiklerinde çok mutlu oluyorum ama göndermeden de ben satın alıyorum. Yani bunu bu şekilde açıklamak zorunda bırakılmak dünya saçması değil mi? Muhtemelen yeni tanıyan birileri ama yani arkadaşlarım sinek küçük mide bulandırır diye bir laf var ya, ben tam olarak onu yaşıyorum. Çünkü haksızlığa ben gelemiyorum. Ne kendime ne başkasına. Bu arada mesaj geliyor bir yandan bana sürekli. Günün sonunda bu hediyeleşme benim tercihim olduğu için neyi gönderip neyi göndermeyeceğim ya da kendim aldığım ürünlerden ekleyip eklemeyeceğim tamamen tamamen bana kalmış bir şey. Ki dediğim gibi ben bunu yıllardır yapıyorum arkadaşlarım. Yani buralar dutlukken 2016'da ben zaten sizinle hediyeleşiyordum. Yani bu benim için yeni bir bilgi değil. Bu benim için yeni bir olay değil. Yani o yüzden kimse benim işime karışmasın. Bana işimi öğretmeye çalışmasın. Ben vicdanımdan paketlerin fiyatlarını bile eşit tutmaya çalışırken Kasım ayında 10 kişiye hediye göndermişken gerçekten bu cümleyi en son kuracağın insan dediğim gibi yine ben değilim. Ben böyle şeylere gelemiyorum arkadaşlarım ve açıklamak istedim. Neyse. Dudak yağımı temizledim. Aa, dudaklarımı çerçevelemeden önce dur. Bence renklerini de bir tek başlarına görelim. Elime aldım, Ruby Woo geldi yani. Hani bizim kaderimiz Ruby Woo'ymuş. Ama bence bunu tek başına sürmemeliyim. Bu dudak kalemiyle çok daha güzel olacak bir renk çünkü. 10 saniyede 500. fikir değişikliğinden sonra başlıyorum. Dediğim gibi Stone'u uyguluyorum. İnanılmaz güzel bir kalem. Ve çok uzun süre gidiyor. Zaten bu arada MAC kalemlerin boyutu diğer kalemlerden her zaman daha fazla. O yüzden aldığınız kalemi zaten uzun süre kullanıyorsunuz. Böyle konuşurken çok zor sürüyorum, bir saniye. En son şöyle yapıp iyice dağıtıyorum. Hani böyle daha degrade bir geçiş oluyor. Hatta iç kısımlarını şöyle daha da gölgeleyeceğim. Stone'un yakışmayacağı cilt, yakışmayacağı ruj yok arkadaşlarım. O kadar canlı, o kadar güzel bir renk ki resmen allıksız kaldım. Bütün dikkat şu an gözümden de dudağıma kaydı. Yani boşuna kült rujlardan biri demiyorlar. Bak dişlerimin beyazlığına. <laughs> Ay dişlerim şaka mı? Dediğim gibi Chill olsun, Diva olsun hepsini kullandım ama bu. Bir de Russian Red'i kullanmadım galiba. Velvet Teddy'den bugüne kadar 2 tane bitirdim. Şu an üçüncüsündeyim ve hani yani bu kadar güzel bir renk nasıl yapmışlar? Vazgeçemiyorsun. Eğer rujun dişlerinize bulaşmasını istemiyorsanız parmak kuralı efendim. Şöyle.
Fazlasını aldık şimdi. Şu iç kısımdaki fazlayı <laughs> alıp dişinize bulaşmasına engel oluyoruz. Net söylüyorum, yakışmayacak ten rengi yok yani. Kırmızının en zor şeylerinden biri bulaştırmadan temizlemek. Böyle yavaş yavaş, sakin sakin. Heh. Bulaştırdım bile. Fondötenimi de kaldırsın. Hiç önemli değil. Tazeleriz. Aa, bayağı da güzel renk bıraktı bu arada arkasında. Ben kırmızıların bu olayını seviyorum ya. Hani sonrasında arkada bıraktıkları bu tintimsi renk var ya. Olay. Bu arada Ruby Woo ve Mullet to the Max bu yenilenen serisinden, Maximal rujlarından. Bu Hug Me de eski seriden. Eski seri ve yenisinin arasındaki şöyle boyut farkını da size aynı su göstereceğim. Şöyle göstereyim. Yani aslında hem paketleme hem de bu şekilde boyutları değişti. İçerikleri zaten değişti. Artık daha kremsi, efendime söyleyeyim daha kolay sürülüyor, daha pigmentli gibi gibi gibi. Şu an o yüzden Mullet to the Max rengini deneyeceğim. Bu bana birazcık sıcak bir renk geldi. Yani dişlerimi sarı göstermediği sürece her renge varım. Bir tek başına uygulamak istiyorum. Aa, sürümün kolaylığı şaka mı? Dudak kalemine ihtiyaç duymadan bile hani şöyle köşeli bir şekilde çizebildim. Ve mat seriden olmasına rağmen o kadar kremsi ki. Ay bu rengi çok güzelmiş. Bu hep olan bir renk miydi? Aa, böyle şeftali pembe, Velvet Teddy'yi de hafif anımsatıyor ama çok hafif yani. Bu göz makyajıyla da bence olay oldu. Aa, aa yani. Dudak kalemiyle duruşuna da şöyle bir bakalım. Bu arada rujun üstüne dudak kalemi uygulamayı hiç sevmem. Ama hani çerçeve haline de bakalım istedim silmeden. Çok güzel. Rengin de ismini tam göstereyim size. Temizliyoruz efendim. Kameram düşüyor da şu an daha iyi sanki. Şöyle köşelerini temizliyorum. Ve son rengimiz Hug Me. Yani bu o kadar çok hoşuma gitti ki. Yine son zamanlarda bu arada yurt dışındaki içerik üreticileri tarafından viral haline gelen rujlardan biri. Ama yani neden gelmesin ki? Neden gelmesin? Bu mat seriden değil bu arada. Luster Gloss. Daha parlak bir bitişi var. Hani böyle gloss'tan hallice gibi. Pigmentasyonu gayet güzel ama Luster Gloss'ların zaten böyle aşırı opak olmadığını biliyoruz. Yani benim için MAC rujlar, dudak kalemleri falan gerçekten tartışmaya kapalı yani. Aslında buna Stone'la değil de daha farklı bir renkle çerçevelemek gerekirdi de. Neyse hepsini aynı sürmüşken devam ediyorum. Açık renkli rujların üzerinde bıraktığı böyle Stone'un o kirli vibe'ı da seviyorum ben. Üzerinden yine geçiyorum. Ya çok güzel değil mi? Ah ne unuttuk. Alt kirpiklere maskara. Şöyle üstten de yine çok hafif geçiyorum. Çok yoğun değil ama yine şöyle uyguluyorum. Alt kirpik bir başkalaştırıyor ya bence. Böyle bir güzel oluyor. Ne dersiniz? Ben biraz daha allık abartması yapacağım. Allık körlüğü noktasına geçmek istiyorum yine. Ne yapayım yani artık böyle gerçekten allıksız kendimi o kadar boş, o kadar böyle makyajı böyle hissediyorum ki bak bu çok kötü bir nokta bu arada. Çeneme bile uygulayacağım. Ürünler hakkında ekstra eklemek istediğim bir şey yok. Yani gerçekten hepsi verdiğiniz parayı hak eden, kullandıkça kendinizi mutlu hissedeceğiniz, pişman olmayacağınız ürünler. Dediğim gibi pahalı ürünleri denememi siz istemiştiniz. Eğer ki uygun fiyatlı ürünleri denememi isterseniz de yine onu da çekerim efendim. Öyleyse ben yavaştan dediğim gibi artık kaçıyorum. Sizleri çok seviyorum. Hediyeleşmelerimiz de her zamanki gibi devam edecek. Öyleyse umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek ve eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize kocaman öpüyorum. <laughs> Gerçekten kocamandı. Ben böyle öperim işte. Görüşürüz. <laughs> Bay bay.